Evet, son kabine toplantısı gerçekleşti, vedalaşıldı bazı isimlerle. Ama bazı isimler kalabilir ve kalan isimlerin kim olacağını biraz sonra irdeleyeceğiz. Fakat yeri taze ve dinamik bir Bakanlar Kurulu'nun bizi beklediği de aşikar. Mesele bir totoya dönüştü. Herkes bir ihtimal ortaya atıyor. Bakalım kimlerin ihtimali ve tahminleri doğru çıkacak yahut hangi haber ajanslarının ya da gazetecilerin kulis bilgileri gerçeğe dönüşecek? Ona bir bakacağız. Fakat söz konusu yeni kabinenin oluşturulmasından önce iki önemli isim 45 dakika görüştüler. Şimdi evet, seçimlerden AK Parti birinci parti çıktı. Fakat onun bir ortağı var. O da Milliyetçi Hareket Partisi. Beraber 5 yıl boyunca Cumhur İttifakı olarak yol yürüdüler. Beraber seçime girdiler Cumhur İttifakı olarak ve şimdi beraber ikinci dönemde de yol yürüyecekler. Dolayısıyla Sayın Erdoğan Sayın Bahçeli ile görüştü. Bakanlar Kurulu'nun oluşturulması noktasındaki isimler mütalaa edildi iki lider arasında ve artık nihai karar da verilmiş oldu gibi görünüyor. Çünkü artık şekillenecek önümüzdeki hafta yeni Bakanlar Kurulu'na merhaba diyeceğiz. Son rötuşları yaptı iki lider. Peki bizi bekleyen yeni Bakanlar Kurulu'nda hangi sürpriz isimler var? Yahut hangi sürpriz isimler hiç beklenmedik bir şekilde yoluna devam edecek? Yakından bakacağız. Şimdi bir muamma var. Bu muamma üzerinden de tahminler yürütülüyor. Bazı kulis bilgileri paylaşılıyor. Bazı ismini açıklamayan yetkililer haber ajansları üzerinden kamuoyuna bir takım bilgiler aktarıyor. Biz de sizler için bunları toparladık. Şimdi külliyen yalan olan bir ifade var. O da şu. İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi sosyal medyadaki kabine listelerinin asılsız olduğunu duyurdu. Şimdi birileri paylaşıyor. Şöyle bir Bakanlar Kurulu listesi. Şu isim şu bakan olacak, bu isim bu bakan olacak. Diyor ki İletişim Başkanlığı onları es geçin. Hiçbiri doğru değil, dezenformasyon. Önce yemin, sonra kabine. Cumhurbaşkanı Erdoğan cumartesi günü yemin edecek. Aynı akşam yeni kabineyi de açıklayacak. Reuters'a konuşan, ismi açıklanmayan bir yetkili, ünlü İngiliz haber ajansı. Ha şunu demiş, ismini açıklamayan yetkili Reuters'ın haberine göre. Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı olabileceğini söylemiş. Seçimden sonra yapılan Erdoğan-Şimşek görüşmesinin iyi geçtiğini söylemiş. Sadece birkaç nokta üzerinde çalışılıyormuş. Onlar da kısa süre içinde tamamlanacakmış. Reuters'a konuşan, ismini açıklamayan yetkili Mehmet Şimşek'le biliyorsunuz Erdoğan görüştüler seçim sonrasında. O görüşmenin çok faydalı oldu. Ciddi bir aşama kaydedildi. Bazı başlıklar var. O başlıklar üzerinde de tam mütabakat sağlandığı zaman ki sağlanacakmış. Artık hazinenin başında Mehmet Şimşek olacakmış. Kesin gözüyle bakılan iki isim var.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ın da kabinede yer almasının neredeyse kesin olduğu belirtiliyor. Şimdi Sayın Fidan acaba Dışişleri Bakanı mı olur yoksa İçişleri Bakanı mı olur? Böyle şeyler de var, tahminler de yürütülüyor. Kimisine göre Dışişleri Bakanı, kimisine göre İçişleri Bakanı. Şimdi her iki bakanlıkta evet doğru olur çünkü kendisi bir istihbaratın başındaki bir isim. Fakat genelde istihbaratın tepesinde olanlar ağırlıkla Dışişleri Bakanı olurlar. Bence daha mantıklıdır <laughs> gibi benim kendi düşüncem tabii. Sonuçta Pompeo Dışişleri Bakanı, o eski CIA Başkanıydı. Trump'ın Dışişleri Bakanıydı. Birçok ünlü Dışişleri Bakanı Amerika Birleşik Devletleri'nde çoğunun istihbarat geçmişleri var. CIA'de yönetici olmuşlar ya da başkan olmuşlar vesaire vesaire. Dolayısıyla bence daha ağırlıklı olabilir Dışişleri Bakanlığı ihtimali Sayın Fidan için. Sayın Kalın için de göreceğiz bakalım hangi bakanlık kendisine verecek. 5 bakanla yola devam edilebilir. Sayın Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar, İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu, Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu, Sayın Bozdağ, Sayın Kurum. Evet, bu isimlerle yola devam edilebilir. Edilebilir. Kesin değil ama ihtimaller dahilinde. Çünkü Cumhur İttifakı aritmetik olarak mecliste üstünlüğü elde etmiş durumda. Dolayısıyla bu söz konusu 5 ismin milletvekilinden istifa etmesi Cumhur İttifakı'nı meclis içerisinde zor durumda bırakmayacak. Denklemi olumsuz etkilemeyecek. Yine çoğunluk Cumhur İttifakı'nda olduğu için rahatlıkla bu kararlar çıkabilecek. Bu 5 ismin içinde bakanlığın yolu açık tabii ki. Olur mu olmaz mı? Evet, o kabinenin son hali önümüze geldiğinde net bir şekilde göreceğiz. Fakat kabine Toto'da durum böyleydi. Son 24 saatte konuşulanlar, iddialar, haber ajansları üzerinden aktarılan enformeler bu şekildeydi.